Merhaba çocuklar. Bugün avucumda taşlarla geldim derse. Yerde de kilimimiz var. Kilimin üstünde beş taş oynamayı öğreteceğim size. Ama bir sürü başka işlerimiz de var. Oyun dersimizin bir parçası gibi biliyorsunuz. Oyun içinde biz e, zihinsel, fiziksel, ruhsal gelişim sağlıyoruz çocuklara. Bunu anne babalar için söylüyorum. Oyun çocuğun gelişiminde olmazsa olmazdır. Hayatı severek öğrenmesi için ona biz oyun fırsatları yaratırız. Al şu oyuncağı git odana oyna değil. Birlikte iletişimle oyunlar. Arkadaşıyla oynayacağı oyun, sizinle oynayacağı oyun. Zaten oyunu önce çocuk annesiyle öğrenir. Bunu biliyorsunuz. Sonra aynısını arkadaşlarıyla yapar. Beş taşı daha önce size söz etmiştim. Daha fazla taşla da e, yere taşları attığımızda parmak uçlarımızı kullanarak diğer taşlara çatmadan taş toplama. Bir taşım oldu. İki taşım oldu. Bakayım. Çatmadan nereye? Bakın dikkat yoğunlaşması. Dikkat yoğunlaşma zihinsel e, fonks- e, faaliyet için temel ögedir. Ne kadar uzun süre dikkat e, çocukta varsa, yani dikkatini geliştirecek oyunlar bunun için lazım. Dikkati çabuk dağılıyor çocuğumun. Buyurun oyun oynayın. Aa, heh, şunu toplayabildim gibi, gördüğünüz gibi bunu dakikalarca sabırla karşılıklı oynayacaksınız. Böyle taşları aldım aldım. Böyle oynarken dikkat süresi uzuyor, parmak uçları gelişiyor, e, beyin göz ka- koordinasyonu güçleniyor derken ben buradan şimdi bir beş taşı seçiyorum. Şöyle havaya attığımda tutabileceğim sağlamlıkta. Hadi bir, iki, üç, şu düz duruyor, iki, üç, şu dört, şu beş. Şöyle çay taşları saklamıştım sizin için, onları kaybetmişim. Torunum geldiğinde oynadı da kayboldu. Olsun. Ben de başka bahçe kenarından başka taşlar buldum sizin için. Şimdi e, bakın beş taşım var ve bu beş taşla toplama çıkarmalar oyununu öğreneceğiz de elimizi kuvvetlendirmek, dikkatimizi geliştirmek için bir tanesini alıyorum, havaya atıp tutuyorum. Tekrar bir tanesiyle a, yandım, bir defa da tutamadım. Ama baştan kural koyabilirdik. Neymiş? Ee, en az üç kere de tutma kuralı var. Düşürdüm, yandım. Sıra sende. İşte bu yanarak karşıya. Sıra bana geldiğinde tekrar birlerden başlıyorum. Bir, bir taş bir taş topluyorum. Bir taş bir taş topladım. İkilerde sıra. İki taş iki taş toplayacağım.
Ah, bakın elimde üç taş oldu. İki taş, iki taş. Şimdi üç taş, üç taş toplayacağım ama burada biri e, havaya atma taşı, yerde dört. Üçünü bir alacağım, birini tek alacağım. Üç aldım, alabildim. Bunlar zamanla kazanılan beceriler. Üçler bitti. Şimdi dörtler. Dörtleri böyle değil de şöyle oynuyorduk galiba, hatırladım. Böyle bir taş atıp yere e, kümeliyoruz hepsini bir araya. Evet, beş taş oldu. Bundan sonrakinde ne var? Yere taşları yayıyorum, serpiyorum ve sonra e, birini havaya atmak için kullanacağım. Alıyorum. Sen bana diyorsun ki şu taş benim ebemdir, ona çatma diyorsun. Diyelim ki şu taşı, en zor olan taşı ebe seçiyorsun ki ben ona çatarsam yanayım diye. Ben şimdi büyük bir dikkatle ona çatmadan diğerlerini köprüden geçirmeliyim. Biraz daha uzak köprü kurayım. Köprü böyle bir şey. Bir. Geçti mi? Geçti değil mi? Bir. İkincisi uzaktakini geçirdim. Geçti. Şimdi bunu geçireceğim. İşim zor. Üç defa da geçirme hakkım var değil mi? Bir, iki, iki de geçirdim. Ve ebeyi bir defada geçirme kuralı var. Derken geçti. Peki. Köprüden sonra da sırada ne var? Ben bir başka taşla devam edeyim. Sırada alacağım puan var. Buraya kadar geldiğimde elimi ters düz ediyorum. Havaya attığımda elimin üstünde kalan taşlar düz mü ters mi, kepçe mi diye bir soru soruyorum sana. Diyorsun ki düz. Üç tanesini elim şu anda yere paralel düz. Bakın düz kavramı içinde. Biri düştü, düşebilir. Kalanların benim düz tuttum. Peki deseydiniz ki kepçe, kepçe şu çocuklar daha zor. Diyelim ki beşini birden avucumda tutabildim. Dördü düştü. Kepçe bakın ne kadar zorlayıcı. Evet, çocukta gittikçe zorlaşan oyun da var, kolaylaştırıcı da var. Eğer yaş grubu küçükse oyun arkadaşına kolaylık olsun diye e, iki elle de yapma hakkı var. Şöyle de yapabiliyor ya. Bunu şöyle de yapabilir. Bakın ne kadar tutuşu kolayladı. Peki avucumda kaç taş kaldıysa o kadar benim sayım oldu. Bir, iki, üç, dört, beş. Peki oyunu baştan kural koysaydık. Deseydik ki oyun onda bitecek. on şu demek. Yani on tane puanın olduğu zaman o kazanıyor. Yoksa sıfırdan başlıyor oyun. Peki annesi çocuğunuzu yirmiye kadar saydıracaksınız. yirmiye kadar koyun kuralı o zaman.
Oyun yüzde de bitebilir. Baştan kuralı biz belirliyoruz. Oyunda pedagojik çok değerli ögeler vardır. Örneğin kurallar konur ve oyun o kurallara göre oynanır. Çocuk baştan sona kadar kurallara uymayı öğrenir. Oyunun kuralı yaşam demektir. Yaşam bir oyun gibi. Onu kurallarıyla oynadığı zaman hayatı güzelleşecektir. Peki bir evde de kurallar var değil mi? Sofrada yemek saati var, sabah kahvaltı var. Kahvaltıda yiyecek, yemesi gereken şeyler var. Bu da bir, yani hayat bir e, oyun gibi kurallarıyla oynandığı için çocuklara e, oyun içinde e, eğitim temel ögemiz oluyor. Beştaş'ın e, oyunun pedagojisini size anlatmak üzere ben biliyorsunuz sadece müzik eğitimcisi değil, drama pedagoguyum. Aynı zamanda yazdığım şu kitabı görmenizi istiyorum. Bu kitap daha bin dokuz yüz doksan sekizlerde basılmış. Değerli bir kitaptır. Drama üzerine, oyun pedagojisi üzerine bir kitap. Burada oyunun çocuğa faydalarını başlangıçta, başlangıç çocukluk çağı oyunları dramada çok temeldir. Dramanın temelinde çünkü oyun vardır. Ee, bakın sıraladığım birkaç cümleyi alacağım size. Ee, çocukluk çağı oyunlarını büyüteç altına aldığımızda şu özelliklerini görürüz. Bir, gönüllü katılım. İki, iç disiplin. Ee, üç, ciddi olma. Oyun ciddi iştir. Çocuk zevk alır ve ciddi bir işi başarmış olur. E, oyun bozanlık yapmak istemez çünkü oyun ciddi iştir. E, üç, ciddi ol. Dört, eşitlik oyunda ebe değişir. Herkes her role hazırdır. E, kendisinin de sıra geldiğinde oynayacaktır. Eşitlik kavramı oyunda çok e, temel bir kavramdır. Çocuğun e, yaratıcı olması, e, güçlü e, kendinde şunu şöyle yaparsam daha iyi yaparım gibi yaratıcı güdüleme vardır. Yaratıcı motivasyon vardır oyunun içerisinde. En güzelini yapma, en iyisini yapma kuralları vardır. Hoşgörü vardır. Zihinsel engelli, fiziksel engelli, bedensel engelli e, çocuklarımızı oyunda onlara mutlaka bir kenar e, rol verirler. E, o topu toplar mesela. Top getiricidir o mesela. E, oyunda onun da yapabileceği kuralları hafifletilmiş bir rol de mutlaka arkadaşlarına verirler. Hoşgörüsü de içinde olan e, kuralları vardır. Oyunun e, kilim. Kilimi size vermem gerekiyor. Çocuklara e, kilim üzerinde oynatın oyunları. Bakın evlerinize duvardan duvara halı seriyorsunuz. E, çocuğun burada zihinsel besini olan hiçbir şey yok. E, Yerde olması gereken kilimi özür dileyerek ben bugün masa üstüne aldım. Çünkü kameraya görüntüye verebilmek için burada. E, kilimin, yün kilimin dokuma özelliğinde e, toprak üzerinde oynamış gibi düzgün ve eli de yormayan, taş, sert, e, kirlilik de olmayan, kendiniz yıkayıp temizleyip çocuğunuzun e, önüne koyabilirsiniz. Oyun odası, yatak odası. Neredeyse mutlaka bir Türk kilimi, bir sıcak renkleri vardır, iki matematiği vardır. Neden? Motifler matematiktir, size söylemiştim. Sarı yazmalarda bakın. Hadi lacivert kareleri sayalım. bir, iki, üç. Hadi yeşilleri sayalım. bir, iki, üç. Karelerin köşelerini sayalım. Matematik motifle bizim e, müzik gibi, resim gibi e, ne gereği var dedikleri şeyler tamamen içinde matematik vardır. Bunu bilin. Şimdi görebiliyorsanız eğer, görebiliyorsanız eğer kilimimizin üzerinde beş motifi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş motifi. Her motifin üzerinde de farklı sayıda çiçekler vardır. Bakın. Bir motifin üzerinde bir, iki, üç, dört tane çiçek vardır. Bunların içinde ikişer yaprağı vardır. Eder iki, dört, altı, sekiz gibi matematiği siz oyun içinde çocuğunuza kilimle öğretebilirsiniz. Şurada gördüğünüz tavus kuşu Türk tarihinin önemli sembolüdür. Nerede görürseniz Türk Oğuz Beylerine ait, orada devlet kurulmuş demektir. Anka kuşudur, devlet kuşudur, küllerinden yeniden doğan Türk töresidir. E, tüylerini sayarsınız. bir, iki, üç, dört. dört tanesi onun kuyruğudur, iki tanesi de ayaklarıdır. Bakın altı ediyor. Ee, antik paralarda başının üzerinde üç nokta vardır. Bu e, temel töre, yemin ediyorum ki halkımı iyi yöneteceğim diye Oğuz Bey'in halkının karnını doyurma kuralı vardır. E, gibi bu, bu kuralları benim antik tarih araştırmaları yazılarımda, sitemde de bulabilirsiniz. E, motif matematiktir, unutmayın, kilim matematiktir. Çocuğun beynine matematik kültürü ekiyoruz. Bu çok önemli. Kültür ekilir, öz Türkçedir, kül töre. Yani törede var olan her şeyin yaşatılması, devam ettirilmesidir. Oyunlarımızı yaşatıyoruz, türkülerimizi yaşatıyoruz. Ben düşündüm ki size kilimi anlatırken kilim üzerinde çocuk oturarak neden e, matematik oyunları, e, bunları sayılarla tahtaya yazdığımızda da zaten matematiği sayıyla öğrenme oluyor. Kaç puan oldu, kaç puan oldu? Onları da ayrıca çalıştıracağım size ama bugünkü e, sınırımızı, matematiğimizi biraz da burada noktalayalım. E, dil çalışmasını bu arada e, size yaptırmaya. E, Yumurta, yumurta. Telaffuz ederken ağzımızı uzatarak böyle yumurta diyelim. Kahvaltılıklarımızı ödev vermiştim. Ee, bunların isimlerini e, tane tane okuyalım. Kahvaltıda ne vardı? Yumurta. Anneniz et- etiketledi size bunları, değil mi? Bal, bal, bal var yumur, e, kahvaltıda, değil mi? Peki ne var? Reçel, reçel var kahvaltıda. Bunları siz yazmayı annenizle beraber çalıştınız. Zeytin. Kara gözlüm, zeytin gözlüm, zeytin. Beş tane zeytin yemek bir yumurtaya bedeldir derdi benim annem. Yağ. Yağ içinde çok değerli besin maddeleri var. Kahvaltı olmadan okula sakın gitmeyin. Güne kahvaltıyla başlıyorsunuz, unutmayın. Yağ. Peynir. Peynir. Başka neyimiz var? Ekmeğimiz oluyor sofrada, sütümüz oluyor, çayımız oluyor. Sütünü iç. Kahvaltıdan önce elini yüzünü yıka. Bir de elini yüzünü yıka fişimiz var. Ee, ben size bağlamayı getirdim yanımda. Kilimle ilgili bir türkü söyleyeceğim. Süt içtim dilim yandı. Bak kahvaltıda süt içtiniz ya, içinde süt olan bir türkü, içinde kilim olan bir türkü. Sazımı alıyorum elime. Süremiz ne kadar öğretmenim? Süremiz var mı bir türkümüze? Dört dakikamız mı var? Hızlı anlatmaya çalıştım ki türkümüze zaman kalsın diye. Peki ben bir türküyü burada mı çalayım? Oturursam sazım görünmez diye üzülürüm. Bu dut sazı. Çok özel. Süt içtim dilim yandı, amanın amanın. Süt içtim dilim yandı, amanın amanın. Döküldü kilim yandı, kız sana hayranım. Döküldü kilim yandı.
Kız sana hayranım. El çırparak bana eşlik edebilirsiniz. Evde tefiniz varsa, benim burada tefim var. Döküldü kilim. Bu bizim kına gecelerimizin de türküsü. Süt içtim dilim yandı, amanın amanın. Süt içtim dilim yandı, amanın amanın. Döküldü kilim yandı, kız sana hayranım. Böyle söylüyorum ya, kilimi iyice anlayın diye. Kilimimizin yazılışını buraya koydum. Kilimi şöyle gösteriyorum. Kilim. Kilim. Ee, annemiz evde halının kenarına halı etiketleyelim. Bir kilim bir seccade büyüklüğünde de olabilir. Tıpkı bizim buradaki örneğimiz gibi. Çocuğun adı odasında bulunuyor. Oyunlarını bunun üzerinde oynatıyorsunuz. Matematiği güçleniyor. Üzerine lütfen kilim yazıyorsunuz. Kilim. Kilimimizi de böyle koyduk. Türkümüzden devam edelim. Aa, tezinem burada. Bu T Z N. T Z N. Mandolin pena ile çalınıyor. Ee, yine plastik. Bağlama, diğer adı saz. Tezene ile çalınıyor. Keman yay ile çalınıyor. Bunun perdeleri var. Tellerini sayalım mı? Çiftek yapıyorduk ya. Bakın bir, iki, üç grup teli var. Ancak iki tanesi burada. Çift, çift. Burası üçlü. Kaç teli etti biliyor musunuz? İki tane çift var ya. Dört teli diyor. Bir de üç teli var. Dört, üç daha yedi, henüz bunu belki öğrenmediniz. Çift ve tek sayılarda böyle bir tellerimizle çift çift sayıyoruz. Süt içtim dilim yandı, amanın amanın. Süt içtim dilim yandı, amanın amanın. Döküldü kilim yandı, kız sana hayranım. Döküldü kilim yandı, kız sana hayranım. Ben kilimi de değilim, amanın amanın. Ben kilimi de değilim, amanın amanın. Bahçemde gülüm yandı, kız sana hayranım. Bahçemde Gülüm yandı, kız sana hayranım. Türkünün devamı annenizle ödeviniz olsun. Teşekkür ediyorum çocuklar. Görüşmek üzere.